Herkese merhabalar. Bu videodaki konumuz küresel kriz. Küresel kriz kapıya dayandı. Dünyanın acı tablosu olarak karşımıza çıkan ekonomik çalkantı, Covid on dokuzun gelmesiyle birlikte birçok ülkede hızlı bir şekilde hissetmeye başlandı. Özellikle bu durum gelişmekte olan ülkelere, yani bizim de ülkemiz dahil olmak üzere küresel sermayenin yeni düzeninde ekonomik darbeyi şiddetli bir şekilde yiyenler arasına girdi. Hatta daha kötü bir telaffuzda buhranda olduğumuzu söyleyen ekonomistlerimiz bile var. Peki dünyayı ve ülkemizi saran ekonomik yangın neden var oldu? Dış güçler gerçekten müdahale mi ediyor ülkemize? Yoksa ekonomi kötü mü yönetiliyor? Gelin hep birlikte bu kısa sürede bu soruların cevaplarını arayalım. Öncelikle küresel sermaye, yani çok az sayıda ailelerin ve para baronlarının yüzyıllardır elinde tuttuğu bir sistem. Sistemi buna göre dizayn edip çarkın adına ise küresel sermaye veya küresel piyasalar deniyor. Peki bu küresel sermayedarlar ne iş yapıyor? Dünyada birçok insanı ve ülkeleri adeta köleleştirme sistemi olan kapitalizmle iki yüz yıldır sömürerek deyim yerindeyse kanını emiyor. Hatta bu sistemin ağababaları istemediği bir ülkenin liderini ekonomik gücüyle devirebiliyor. Ya da o ülkenin insanlarına darbe yapıp iktidarları ele geçiriyor. İşte bu küresel sermaye para babalarının yeni para sistemine geçmek istemeleriyle son iki yıldır dünyanın birçok yerinde ekonomik krizler baş göstermeye başladı. Ve bu para sisteminin geçişi kolaylaşsın diye kimilerine göre salgın hastalıklar planlandı ve bu günümüzdeki yaşadığımız Covid on dokuz salgınıyla da telaffuz ediliyor. Peki bu küresel sermayeciler neden para sistemini değiştiriyor dersek, bu kişilerin özellikle birçoğunun Amerika'da bulunması ve Amerikan Merkez Bankası'nın ellerinde tutmaları, yani F E D. F E D uzun yıllardır karşılıksız dolar basarak dünyayı borçlandırdı. Yani karşılıksız dediğimiz paranın herhangi bir karşılığı olmadan dünyaya dolar bastılar ve dağıttılar. Ve bunun sonucunda bir borç balonu, öyle devasal bir koca borç balonu ortaya çıktı. Bu borcun gerçek değeri ve miktarını tahmin bile edemiyoruz. Borçlar kim diye soracak olursak dünyadaki tüm insanlar, yani bizler. Alacaklar ise küresel sermayeyi oluşturan sadece üç yüze yakın aile ve şirketler olarak biliniyor. Bu denli borcun ödenemeyeceğini kendileri ve bizler de artık biliyoruz. İşte bundan dolayı bu sistem artık bu yükü kaldıramaz hale geldi. Küresel sermayedarların bastığı trilyonlarca dolar ve tahvillerin karşılığı olması gerekiyordu. Çünkü sistem karşılıksız basılan bir parayı taşımakta zorlanıyor. Bu durum küreselci ailelerin artık bu duruma son verilmesi ve paranın dijital olarak kullanılması gerektiğine karar verdi. Bu karar karşılıksız basılan doların artık yok edilmesine yönelik dijital ortama taşınmasıydı. Uzun süredir üzerinde çalıştıkları dijital köleleşme sistemini kurmanın adımlarını yavaş yavaş atmaya başlıyorlar. İşte dünyanın çektiği ekonomik sıkıntının başlıca sebepleri bunlardır. Öte yandan ülkemizde gelişen döviz krizi de bu sermayedarların ve dev yatırım şirketlerinin bazı gelişmeler karşısında ülkemizden yatırımlarını çekmesi sonucu dolar ve euro paritelerinin yukarı doğru hareketlenmesiyle başladı. Tabii etken sadece bu değil. Bunun yanı sıra yanlış yürütülen ekonomi politikaları, kur bandına sürekli müdahale edilmesi, yurttaşların param erimesin diye haklı olarak dolara kaçması ve en önemli vurucu nokta ise üretemeyen bir Türkiye haline gelmemizdir. İşte bizim ülkemizde yaşanan krizin başlıca nedenleri bunlardır. Peki küresel sermayenin oynadığı ve ülkemizin de bu krizden çıkış noktasında yapılması gerekenler. Öncelikle dolar kurunu serbest bırakıp üretim seferberliğinin başlatılması. Daha sonra yanlış yürütülen ekonomi politikalarının düzenlenmesi. Ülkemizin güvenilirliğinin arttırılması. Tarıma dayalı politikaların geliştirilmesi. Adalet sisteminin düzeltilmesi. Dışa bağımlı yarı mamul yani ham maddenin minimuma indirilmesi. Üreten ve imal eden fabrikaları satmak yerine onların daha da yaygınlaştırılması olarak da biliniyor. İşte tüm bunların hepsi Türkiye'nin daha sağlıklı bir ekonomi politikası yürütmesine ve krizden çıkmasına neden olacak başlıca sebepler. Umarım bizi yönetenler de bu düşünceleri bir an önce geç kalmadan uygulamaya sokar temennisiyle hepinize çok teşekkür ederim.